Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni capcanlı bir video ile karşınızdayım. Neyi göstereceğim size? Amerika'da üniversite okuyorum. Biraz üniversitenin kampüsünü göstermek istiyorum. Hem kısa bir tur yapacağım hem de o sırada öğrenci olmak istiyorsanız, sizin de böyle bir planınız varsa birkaç tane faydalı olduğunu düşündüğüm bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu arada bayağı rüzgarlı. Şimdi arkadaşlar size nerede olduğumu göstereyim. Kampüsümüzün manzarası bu şekil. Minik bir iskelesi var. Dışarıdan e, öğrenci olmayan insanlar da gelip burada yürüyüş yapıyorlar. İletişim Fakültesinde okuyorum. E, üniversitenin ismi S M C C, yani Southern Maine Community College. Ne oluyor bu? Türkçesini <laughs> Güney Maine e, İletişim Fakültesi diye geçiyor. Okuduğum bölüm arkadaşlar e, Liberal Science. Yani nasıl oluyor? Bu böyle her bölümü kapsayan bir bölüm gibi düşünebilirsiniz. Uy, ben de bu arada aslında anam kamera tutunca da bakın campus exit yazıyor mesela. Böyle yönlendirme. Okul içindeki uyarılar. Speed limit on beş. on beşin üzerine çıkmıyorsunuz. No parking. No parking ise no parking. Park falan yapmıyor. Amerika'da öğrenci olduğunuzda F bir öğrencisi diye geçiyorsunuz. Ee, öğrenci statüsünde. Son dönemde mesela e, bir ya da iki ders alabiliyorsunuz. Çünkü onun öncesinde kurallar gereği en az on iki kredilik dersler almalısınız. Bu da ortalama her dönem için dört tane derse denk geliyor arkadaşlar. Bu arada diğer bir bilgiyi vereyim aklıma gelmişken. O da şu: Amerika'daki üniversitelerin ders süresi bir saat on beş dakika. kırk beş dakika değil, Türkiye'deki gibi bir saat on beş dakika. Ben okula ilk başladığımda tabii bunlarla ilgili hiçbir bilgim yok. kırk beş dakika geçti. Ya bekliyorum bekliyorum hiç kimse ayaklanmıyor falan. Dedim ulan ne oluyor böyle? Yok, sonra baktım meğerse bir saat on beş dakikaymış. Biraz ben de şaşırdım aslında bu duruma. Evet. Bu göstermiş olduğum yurt, yani şu arkamdaki büyük bina, şurası kız ve erkeklerin karışık olarak kaldığı, e, öğrenci yurdu. Buna da ek bir ücret ödemeniz gerekiyor tabii.
Yurtların kampüsün içinde olması aslında çok avantajlı. Çünkü Maine eyaletinde yaşıyoruz biz ve Maine eyaletinde ulaşım yok arkadaşlar. Yani yok denecek kadar az. Otobüsle falan bir yerden bir yere gitmek çok zor. İşte her yarım saatte bir falan otobüs geçiyor. Böyle karışık şeyler var yani. Dolayısıyla kampüsün içinde olması özellikle kış süresi için öğrencilere bayağı fayda sağlıyor diye size söyleyebilirim. Şimdi ana yere geliyoruz. Bu okulun ilk haftası olduğu için mesela kampüste şeyler var. Ee, yardımcı olacak departmandaki kişiler var. Bak, Free College diyor. Ama maalesef bu bizi kapsamıyor arkadaşlar. Çünkü siz yurt dışından geliyorsanız, F bir öğrencisiyseniz maalesef böyle bir haktan yararlanamıyorsunuz. Kampüs bir binasını göstereyim size. Bunun içinde kütüphane var, bilgi center var, kitaplık var. Bakalım ne gösterebilirim. Bu arada birazcık sessiz konuşabilirim çünkü insanların çalıştığı yer aynı zamanda. Oh. Burası. Bak, Türkiye bayrağı var. Neyse. Burası çalışma alanı ama kütüphane değil. Nerede? Burası kantin. Dur bakayım. Ops. Kantinden bir şey alıyormuş gibi yapayım ama almayayım tabii ki de. Şöyle küçük bir yer arkadaşlar. Fiyatlar pahalı. Burası da kantinin oturma yeri. İnsanlar takılan zil. Oy. Ve ne oldu biliyor musunuz? Tekrar aynı yere geldim. <laughs> Şimdi burası kantin dedik. Çıkıyorsunuz, tekrar aynı yere giriyorsunuz. İşte yani vlog göstereceğim diye <laughs> sağda solda geziyorum. Hepsi işte sizin için arkadaşlar, görün. Sizin de fikriniz olsun diye çekiyorum. Şimdi tekrar gireyim. Gören diyecek ki olan bu kız burada değil miydi zaten? Tamam. Şimdi burası Information Center dedikleri insanların bilgi sorduğu yer. Burası mesela kampüsün haritası.
İşte binalar var. Binaları numaralandırmışlar. Nerede ne var? Evet evet buradayız çünkü o yüzden mavi. Evet. Sonra burası mesela e, okulda kariyer konusunda destek almak istiyorsanız bu bölüme geliyorsunuz. Buradaki odacığa. Burası da öğrencileri destekleme yeri. Böyle birazcık kafe tarzında bir şey yapmışlar. Gelip çalışabiliyorsun da, ne kadar harika. Neyse belki birazdan gelir çalışırım. Evet. Burası e, engelli insanlara yardımcı olan bölüm. Genelde burada çalışanlar öğrenciler arkadaşlar. Hem biraz hani hayata atılıyorlar hem de Oh, hi Jody. Hi, she is my advisor.
Hello, how are you?
<laughs> I'm good.
Nice to see you.
Nice to see you too.
What do you have here? That's so cool.
Yeah, so this is my vlog for my YouTube channel.
That is so cool. I didn't know you had one. I'm so impressed with you.
Yeah, I just had it. Yeah.
Oh, come see me.
<laughs> Yeah, all right.
All right.
Yeah, see you.
Okay, bye.
Bye. Bu arada daha deminki gördüğümüz kadın benim okulumdaki advisor, yani e, yardımcı oluyor. F bir öğrencilerinin öğrenci işleri diyebiliriz. Evet. Daha doğru kelime oldu. Yani bir şey oluyorsa muhakkak onunla iletişime geçiyorsunuz. Burası da okulun, e, kitaplarını satın aldığınız yer. Yani size nasıl söyleyeyim? Oradan kitap alıyorsunuz ya, mesela bir tane kitaba yüz elli dolar para veriyorsunuz. Üf, akla mantığa sığmıyor bence. Yani hiç tavsiye etmem. <laughs> O yüzden, e, eBay'den, Amazon'dan ya da işte kullanılmış, e, kitap satan web siteleri var. Oradan en fazla, yani en fazla ama en fazla kırk dolara kadar, e, uygun fiyatlı kitaplar alabiliyorsunuz. Kütüphane çok sessiz. O yüzden ben de acayip sessiz konuşacağım. Bir bakalım.
Oh, yeah.
Tamam. Merdivenlerden çıkan zil. İşte her yerde hala şey var. Tanıtımlar falan. Çok güzel bir resim. Çok beğeniyorum bunu. Evet arkadaşlar, şimdi sessiz olacağım. Birazcık sessiz çekeceğim içeriye. Haberiniz olsun ha. Buralar tuvalet. Ya galiba ilk ben çekiyorum böyle bir şey okulda. Burası da arkadaşlar her kişi işte boş bulduğu yerde bilgisayarını falan getirebiliyor. Küçük bir çalışma alanı.
Burada kütüphanede kitapları kiralayabiliyorsunuz. Öğrenciyseniz ücretsiz bir şekilde tabii geri veriyorsunuz. Ulan geliyordur inşallah sesim ya, neyse. Evet. Burası da. Evet. Şimdi aşağıya doğru iniyoruz. Aynen kütüphaneden indik. Şimdi bu benim öğrenci işlerindeki kadını ziyaret edeyim. Burası da arkadaşlar registration, yani şey yeri, ee, öğrenci işlerine yardımcı olunan yer. Bu daha deminki gösterdiğim yer var ya, e, öğrenci işleri. Mesela kayıt yaptırırken vermeniz gereken evrakları oradaki ofisteki yetkililere veriyorsunuz. Diyelim ki mesela arkadaşlar education alıyorsunuz, e, iletişim fakültesinden ve hangi dersleri alacağınızı bilmiyorsunuz. Çünkü requirement dersler dedikleri zorunlu dersler var. Bir de krediyi tamamlamanız için yanında almanız gereken seçmeli dersler var. Ee, okulu en kısa sürede nasıl bitirirsiniz ve hangi dersleri almanız e, gerekiyor konusunda e, oradaki öğrenci işlerine gittiğinizde onlar size açıkçası yardımcı oluyorlar. Evet, girdiğim yerden gene dolandım. Size içeriği gösterdim. Yani burası arkadaşlar ana bina. Çoğu şeyin döndüğü yer. Ama şöyle derslerin alındığı binalar değil. Mesela şimdi sizin gördüğünüz etraftaki şuradaki binalar var ya, bunlar bölüme göre değişen binalar. Mesela şu elimle göstermiş olduğum şu çadırın arkasındaki yer spor salonunda neydi? Beden eğitimi dersi alanlar mı? Ya tam da şey yapamadım işte. Spor alanında ilgilenen insanların okula gittiği, ders aldığı bina. Bir de aynı zamanda şey var küçük içeride, e, basketbol sahası. Galiba anlatabildim. <laughs> Neyse. Oo, bu arada dışarıda barbekü varmış. Bir böyle junk food yiyeyim. Şuradaki binada security, güvenlik binası. Ha, ne kadar güzel. Alayım, acıkmıştım, iyi oldu. <laughs> Yani üniversitenin bu ilk günleri her zaman faydalı. Çünkü bedava yiyecekler alıyorsunuz. İnsanlar tatlış tatlış. <laughs> Evet arkadaşlar, aldım alacağımı şurada. Burada da hemen boş bir yer buldum. Oturup yiyeceğim. Ama oturduğum yer çok sıcakmış. Neyse, ne aldım onu göstereyim size. İşte limonata, hamburger, eee, veggie bowl. Yani neydi, sebzeli köfte herhalde. Makarna salatası, patates salatası. Bu kadar. Şu güneşin alnında yiyemedim. Gözüm yandı. <laughs> Ben de burada yedim. Ağacın altına geçip. Şimdi çöpe atıyorum. Öğrenci işlerindeki kadın gel gör beni bir dedi. Giriyorum. Tamam mı? Sonra heh, bu bak yemekhane. Şurada para yapıyorsunuz, ödüyorsunuz. Burada da insanlar yemek yiyor. Orta alanda da tablet hesabı. Yemeklerinizi alıp gidiyorsunuz. Sonra <clears throat> ay, buradan çıktınız. Çünkü giriş ve çıkış aynı kapı. Ve hemen dışarıda oturma yerleri var. İsterseniz aldığınızdan sonra yemekleri dışarıda da oturabiliyorsunuz. Ne kadar hoş. Hemen altında da plaj var. Bilmiyorum burada plajda yüzebiliyor musun ama niye yüzmeyesin ki? Şurada mesela şey var plajda. İnsanlar güneşlenmeye gelmiş. Burada minik tekneler ve burada küçük oyun alanı. Burası ne sahasıydı ya? Amerikan futbol sahası galiba. Burası yemekhanenin diğer tarafı dıştan. Şöyle. Burası da sahil. Evet. Şimdi de arkadaşlar size şunu göstermek istiyorum. Bana insanlar bakıyor sanki çok acayip bir şey yapıyorsun. Yani herkesin bu dünyada kaç tane milyon insanın kanalının olduğu gibi benim de bir tane kanalım var ve bununla ilgili bir video çekiyorum yani. Bundan doğal bir şey olamaz. Bak çocuğum bak. <laughs> Neyse. Şimdi gidiyorum ve nerede derslik alacağımı göstereceğim. Ders alacağım bina şurası. Şu bina. Buna Preble Hall diyorlar. Bu genelde dil derslerini alan kişilerin eee, okuduğu kampüs binası. Evet, benim gireceğim yer burası. Ama başkalarının dersi olduğu için maalesef içeriği tam size gösteremedim. Bakayım, belki başka boş bulurum aynı benzer. Onu gösteririm. Yoruldum ya. <clears throat> Evet, bu da benim geçen dönem ders aldığım yerdi. İşte böyle bir sınıf ortalama. <laughs> Oy. Ha, bir de şunu söyleyeyim size. Mesela şöyle bir tane şey var. Sticker veriyorlar. Bu sticker'ı almanız için öğrenci kimliğinizi götürüyorsunuz güvenlik ofisine ve arabanın registration'ı, yani arabayı kayıt ettirme belgesi böyle galiba. O belgeyi götürüyorsunuz. Bir de form dolduruyorsunuz. Sürücü belgenizi de gösterdikten sonra size daha deminki gösterdiğim, yani şu sticker'ı veriyorlar. Böylece otoparkı öğrenci olarak ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Size bir şeyler göstermeye çalıştım. Umarım sizin için izlerken zevkli ve aynı zamanda bilgilendirici bir video olmuştur. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.